İşte, ha, göreceksin şimdi. Ha hocam.
Ne oldu kızlar, bir sorun mu var?
Hocam bize ancak siz yardım edebilirsiniz.
Lafı mı olur Yasemin? Yeter ki isteyin.
Neler karıştırıyor bu?
Panzerin iki yüzünü gösterecekmiş.
Hocam kızlarla bir figürü tartışıyorduk da Gülçin'i ikna edemedim. Belki sizden duysa ikna olur.
Tabii ki. İyi bir öğretmenin ilk görevi başarılı öğrencilerine yardımcı olmak. Gel çocuğum, gelin bakın buraya.
Ne yapacağız?
Seyret şimdi.
Tamam.
Buyurun.
Hocam, şase pas de bourrée bu şekilde yapılmıyor mu?
Şase pas de bourrée bu mu? Yazıklar olsun. Olacak şey değil.
Hocam ben doğrusunu...
İstemez. Birinci sınıf hareketi bu. Bunun için mi çağırdınız beni buraya? Püh! Terbiyesizler, ördekler. Püh!
Bu neydi şimdi? İnanamıyorum.
Nasılmış?
Bu ne ya? Yine esti gitti.
Böyle işte kızım. Dışarıda melek, sınıfa girince de şeytan oluyor bu kadın.
Delirdin sen.
Buldum sizi, bakmadığım yer kalmadı.
Ne oldu?
Konsey toplanıyor.
Ha, hadi. Yani?
Anlatabildim mi şimdi derdim sana?
Bayan Berbatov bana geliyor Bahadır.
İşte bu harika. İnşallah beklediğiniz gibi olur.
İçimden bir his olacak diyor, olacak.
Çok sevindim hocam. Gerçekten çok sevindim.
Benim bu Bahar'a alerjim.
Hallederiz be abi.
Bahar gelince hapşurup hapşurup duruyor.
Ben de.
Ha geliyorlar.
Demek çok üzgün.
Hem de nasıl? Sabahtan beri ağlamaktan gözleri şişti.
Gerçekten mi?
Ne olur Alev. Bak yine evlendiniz. Sen de çocuğa ters davranma.
Merak etme, Ben de çok üzgünüm.
tamam.
Bora ne olur alttan al. Büyüklük sende kalsın.
Otur Alev şöyle.
Teşekkür ederim.
Ne oldu?
Ben çok üzgünüm Alev. Bütün suç benim.
Ya galiba ben de biraz abarttım.
Oğlum. Öpsene kızı.
Öpeyim Hadi oğlum.
Hadi Bora. Hadi.
Çak çak çak.
İşte bu.
Oh be.
Alın bakalım.
Ne bu?
Biletlerinizin referans numarası. Havaalanına gidince biletlerinizi bununla alacaksınız.
Havaalanı mı?
Evet, balayına Antalya'ya gidiyorsunuz ve biz her şeyi ayarladık.
Süper.
Ama dersler?
Ama umurumda değil. Yoksa sen gitmek istemiyor musun?
Gitmek istemez olur muyum hayatım? Çok istiyorum. <laughs>
Çok iyi oldu.
Tabii canım, hayatta bir kere bunlar.
Biz o zaman kaçalım. <laughs> Hadi.
Ay sonunda kurtulduk.
Kavga etseler bile dönmeleri birkaç gün sürer.
Ay Emre oteldeki odalarına meyve sepeti bile yollatmış.
Doğrusu ben alışmaya başlamıştım bile.
Ay ben de sanki her an kapı çalacak da içeri Alev girecekmiş gibi hissediyorum.
İmkansız canım. Saate bakın. Uçak daha varmak üzere. İnecekler, kavga edecekler, yeni uçak bulacaklar. Oho! Bu gece rahatız.
Oh. Kapı!
Ay aklına kötü bir şey getirme. Çocuklardır herhalde.
Vallahi ben komiser Kemal'e bile razıyım.
İlk defa kapıyı açmaya heyecanla gideceğim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.